Bu Avrupa'dan, Almanya'dan, Fransa'dan o kadar çok elhamdülillah izleyen kardeş var ki çok mesaj geliyor bununla alakalı. Lakin bu Avrupa ile alakalı bir sohbet attığımız zaman e, gelen yorumlar çok canımı sıkıyor. Yani e, ezana hasretiz, namaza hasretiz, camiye hasretiz, sıkıntı. Yani burada Müslümanlara karşı aşırı bir düşmanlık var. Bize çok kötü bakıyorlar. Yani fırsat bulsalar bizi... <coughs> Adam diyor ki fırsat bulsalar. Adam diyor öyle bakıyor ki diyor bizi diyor fırsat bulsa paramparça edecek. Evet. Almanya'dan, Fransa'dan, bilmem daha nerelerden, İsviçre, Danimarka her yerden mesaj geliyor. Ağırlıklı olarak Almanya'dan mesaj geliyor. Almanya'daki çünkü yani izlenme oranında da bizi en çok Türkiye'den sonra Azerbaycan ve Almanya izlenme oranı. Yani orada zaten üç dört milyon Türk var. Ama sıkıntı sırf Müslüman diye orada Türklere işkence ediyorlar. Yani Müslüman ol, şey Türk olmasına gerek yok. Sırf Müslüman diye insanlar eziyet ediyorlar arkadaşlar. Defalarca söylüyoruz şu memleketin kıymetini bilin ne olursa olsun. Bak ezan okunuyor. Bak camiye gidiyoruz. Bak namaz kılıyoruz. Adamlar cami namaz hak getiririz. Ezan duymuyoruz ya. Ezan yok. Memlekette ezan yok arkadaş ya. Ne kadar kötü bir şey ya. Nimet nimet. Ya adam Azerbaycan'da mesaj atıyor. Ağlıyor ya. Ağlıyor. Ezan yok diyor ya. Ezan duymayalı diyor. Bilmem kaç sene olmuş. Sene. Ezan duymayalı kaç sene olmuş. Allah rızası için biraz dertlenelim şu Avrupa'daki kardeşler için. Biraz fikir edelim. Fikir. Ya Rabbi ben ne yapabilirim de bu kardeşlerin İslam'ı rahat yaşamasını sağlayabilirim. Tehlikedeler. Almanya'dan Avrupa'daki kardeşler tehlikede. Büyük bir tehlike. Bak bir kardeşim var. Abdülkadir kardeşim. Onda Fransa'da yaşıyor. İnşallah o da en kısa zamanda buraya gelecek tekrardan. Bak aynen geçen gün konuştuk, ne yazmış bana? Mesela telefonla konuştuk şimdi diyor. Geçen gün diyor bir Türk camisine gittim. Türk camisi. Türk camisinin diyor oradaki yetkili başkanı bana dedi ki bu kıyafette camiye gelme. Bak Müslüman adama diyor ki sakalla, cübbeyle, sarıkla camiye gelme. Sıkıntı diyor. Beni içeri sokmuyor diyor ya. Camiye diyor beni kıyafetle içeri sokmuyor. Demiş hayırdır? Sen demiş Macron'u duymadın mı? Ya Macron kim ya? Abdestsiz, taharetsizz, cenabet. Macron böyle demiş. Macron şöyle demiş. Macron bizi oyar hesabı. Sen bu şekilde işte dolaşıyorsun. Macron kızar bize. Ya Macron kim ya? Ya Macron dedi sokak ortasında tokatlıyorlar lavuğu ya. Görmediniz mi arkadaş? Adam şey yapıyor, dolaşıyor.
İşte halkın arasında böyle bir barikat var. Millet barikatın arkasından el sallıyor. Yaklaşıyor. Lavuk bir koyuyor şapla. Oh dedim elhamdülillah. Ama güzel şaplattı ha. Okkalı yani. Dedim oh elhamdülillah. Ya bu ya. Bu adamdan korkuyorlar. Macron kızar. Diyen kim? Müslüman cami başkanı. Bak bak. Caminin başkanı diyor ki Müslümana camiye gelme diyor ya. Sarıklısın, sakallısın, cübbelisin, camiye gelme. Arkadaşlar yazık. Ve daha bu ne? Daha başlangıç. Askeriye de bir işim var. Ehliyet için mi ne? Fransa'da askeriye bir yere gidiliyormuş. Beni diyor görür görmez teröristler, bilmem İslamik teröristler. Nasıl diyor hakaret ediyorlar. Teröristsiniz siz diyorlarmış. Bas bas bağırıyorlarmış. Arkadaş sıkıntı bak. Bir daha diyorum. Bak şu memleketin, şu Müslüman ülkenin, yaşadığınız yerin kıymetini bilin arkadaşlar. E sen şimdi orada ne iş var? Ya olmuş kardeşim, adam orada yaşıyor. Seni temsil ediyor orada. O da var. Adam orada İslam'ı temsil ediyor. Adam orada o kılığıyla, o kıyafetiyle İslam'ı temsil ediyor. İslam'ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada temsil ediyor. Korkutuyor onları be. Bak bak o adam sakalıyla, sarıyla oradaki bütün kafirleri korkutuyor. Niye biliyor musunuz? Kime benzediği için? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzediği için. Adam ne diyormuş biliyor musun? Bir tane şerefsiz. Ben diyormuş başa geçersem ülkedeki bütün Muhammed ismini yasaklayacağım. Bak Muhammed ismi yasaklanacak bu ülkede diyormuş Fransa'da. Ve diyormuş ki hiç kimse çocuğuna Muhammed adını koyamayacak. Bak bak İslam düşmanı görüyor musun? Arkadaşlar yani bunlar önemli mesele. Millet Avrupa'da yaşıyor eyvallah da kana alıyorlar be kardeşim ya. Vallahi tehlike ya. Bunlar acımaz, bunlar kafir. Ya kafirden Müslümana dost olmaz. Ayettir ayet. Onlar yüzümüze güler, arkamızdan bıçaklar bizi. Onlar öyle hain. Adamlar tehlikede. Adamlar sıkıntıda. Dua etmek lazım. Fikir etmek lazım. Allah Celle Celle Avrupa'yı düzeltsin. Amin. Amin. Ya Osmanlı ki geçen konuştuk kardeşim, bir mektupla Fransa'da yüz sene dansı yasakladı. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri be. Allah Allah. Ama bugün ne haldeyiz? Müslüman evladı daha bir Müslüman kisvesiyle gezemiyor. Camileri Vahabiler sarmış. Adam diyor ki kimse selam almıyor diyor ya. Camide diyor namaz kılıyorsun, kapıdan çıkıyorsun bildiğin dükkan gibi. Kepenk kapatıyorsun. Kapat. Camiler yasak. Namaz vakti açılıyor. Namaz bitiyor, cami kapanıyor. Dükkan mı bu ya? Bir de bizim memlekette kiliseler nasıl? Hangi bir yirmi dört saat açık. Biz işte onların rahatça dinini yaşaması için bu İslam'da var. Yaşayacaklar, problem yok. Bak buna karışmıyoruz. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri ya İstanbul'u fethettiği zaman kaç tane kilise yıktı?
Yani çok az bir sayıda kiliseyi camiye çevirdiler. Haricinde geri kalan bütün kiliselerde ibadetler serbestse. Herkes istediği gibi ibadetini yapıyordu. Ama gel gör kardeşim, bak namussuz şerefsizler Müslümanları hayatı zindan ediyor. Evet arkadaşlar, Avrupa'da kardeşler tehlikede. Gerçekten tehlikede. Adamlar belki yani haberlerde çıkıyor mu çıkmıyor bilmiyor musun? Nice insan orada öldürülüyor Türkler. He, orada bir yer varmış. Ne diyor ya? Türk merkezi mi vardı? Ne, neydi o? Ne? Almanya'da bir yere ne? Kreuzberg miydi? Kreuzberg. Bak orada mesela Türkler terörist diyormuş. Eyvallah dedim, sevindim yani. Yapsınlar kardeşim. Orada kim var? Killa Hakan mı ne varmış orada? Orada tam kamil yani ha. Killa Hakan mı neymiş? Neyse tanımıyorum da. Bir gün gidersek inşallah. Zaten niyetim var inşallah. Almanya'ya, Fransa'ya gideceğim. İnşallah sohbete. Tanışırız belki. O da Bağcılar çocuğuna benziyor. Tipi mipi de kayık onun ama bilmiyorum artık. Allah selamet versin. Her neyse. Biz de döner bıçağıyla gideriz kardeşim, <laughs> Allah Allah. Emanet var yani. Pompalı tüfekle gideriz. Killeyle kapışırız orada. Neyse. Arkadaşlar biz Müslüman olarak işimize bakacağız. Dert edeceğiz. Bak şu çok önemli. Dert. Fikir edeceğiz. Müslümanlar helak olurken, Müslümanlar yanarken, Müslüman kızlarına tecavüz edilirken Müslüman ayakta uyumayacak. Bak bu dert olacak arkadaş. Müslümana zulmedilirken, Müslümanın çoluğu çocuğu parçalanırken biz rahat olmamamız lazım. Evet bak bu dert olacak. Allah Celle Celaluhu bu ahvalden o Avrupa'daki kardeşlerimizi kurtarsın. Amin. Amin. Evet. Yani dünyanın her yerinden elhamdülillah mesajlar geliyor. Avustralya. Buradan kaç saat bilmiyorum yani, yirmi saat mi otuz saat mi? Bak izleyenler var elhamdülillah. Bak insanlar aç. Niye? Adamlar orada takke, cübbe, sarık görmüyor. Ezan, namaz, cami yok. Çünkü Müslümanlara dünyanın hiçbir yerinde rahat yok arkadaşlar. Kıymet bilin, kıymet. Allah rızası için ikaz ettik. İnşallah bu meseleleri konuştuk. Kardeşlerimizin dertlerine derman olmaya çalışacağız. Biz konuşacağız arkadaşlar. İnsanlar bekliyor. Birileri konuşsun diyor. Gerçekten öyle. İnsanlar bekliyor ya. Ya benim bir derdim var. Ya bu derdimi kimse konuşmuyor be kardeşim ya. Ne mesajlar geliyor. Şunu da konuş. Ya ben hepsini konuşamıyorum ama işte ortalama bir şeyler yapıyoruz. Ortalamasını yapıyoruz. İnşallah derdimizi anlat.